Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf konusu olan mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz hemen konumuza geçelim. Bir tam sayının sıfır olan uzaklığına biz ne diyoruz? Mutlak değer diyoruz. Uzaklık eksi ile gösterilmeyeceği için mutlak değerin sonucu negatif olamaz. Mutlak değer iki çizgi sembolüyle gösterilir. Ekranda da gördüğünüz gibi bu şekilde sembolle gösterilir arkadaşlar. Mutlak değerin amacı benim negatif sayımın bulunmaması. Negatif sayıları ne yapıyor? Pozitife çeviriyor mutlak değer. Eksi üç mutlak değer içerisinde dışarıya ne çıkıyor? Artı üç olarak çıkıyor. Yani eksi üçün mutlak değeri nedir? Artı üçtür. Artı üçün mutlak değeri nedir arkadaşlar? Yine artı üçtür. Dediğim gibi mutlak değerin amacı sadece eksili sayıları artılı yapmaktır. Artılı sayıları zaten yine artı şeklinde çıkaracaktır. Eksi on dışarıya artı on olarak çıkar. Artı yirmi dışarıya artı yirmi olarak çıkar. Eksi yüz dışarıya artı yüz olarak çıkar. Sıfırın mutlak değeri de nedir arkadaşlar? Sıfırdır diyoruz. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen sayıların mutlak değerlerini yazınız demiş. Eksi on bir ne olarak çıkacaktır? on bir yani artı on bir. Eksi bin ne olarak çıkacaktır arkadaşlar? Yine artı bin çıkacaktır. beş beş olarak çıkacaktır. otuz altı otuz altı olarak çıkacaktır. İşareti değişmeyecektir. Eksi yirmi dışarıya ne olarak çıkacak? Artı yirmi olarak çıkacaktır. Eksi altmış altı artı altmış altı olarak çıkacaktır. yetmiş birin işareti değişmeyecek. Artı yetmiş bir olarak çıkacaktır. Eksi yirmi dokuz artı yirmi dokuz olarak çıkacaktır. Artı yirmi beş yine yirmi beş olarak çıkacaktır. Eksi dört dışarıya artı dört olarak çıkacaktır. Artı yirmi bir dışarıya yine yirmi bir olarak çıkacaktır. Sıfırın mutlak değeri de neydi arkadaşlar? Sıfırın mutlak değeri yine sıfırdı diyoruz. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. Mutlak değeri iki olan tam sayıları sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Şimdi mutlak değeri iki olan benim neyim var? Bir eksi ikim var, bir de ne var? Artı ikim var. Şimdi ben eksi ikiyi mutlak değeri dışarı içerisine alıp mutlak değerden çıkardığımda ne olacak? Artı iki. Zaten artı iki nedir dışarıya ne olarak çıkacaktır arkadaşlar? Yine artı iki olarak çıkacaktır. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak bu şekilde çizgimizi çektik. Sayı doğrumuzu çizdik. Sıfırımızı buraya yazdık. Artı iki burada olsun. Eksi iki de bu tarafta olacaktır. Sayı doğrusunda gösterimi de bu şekildedir. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Aşağıda verilen sayı doğrusuna göre istenilen tam sayıları bulunuz. Eksi üçün sıfıra olan uzaklığı demiş. Eksi üçün sıfıra olan uzaklığına bakıyoruz. bir, iki, üçtür. Yani artı üçtür. Yani eksi üçün neyini alıyoruz? Biz mutlak değerini alıyoruz. Ne dedik? Artı üç dedik. Sıfıra dört birim uzaklıkta olan tam sayılar. Sıfıra dört birim uzaklıkta olan tam sayılar ne vardır arkadaşlar? Eksi dört vardır. Virgül bir de ne vardır? Artı dört vardır diyoruz. Sıfıra dört birim uzaklıkta olan sayılar. Yani bakıyorum bir, iki, üç, dört. Bir de sıfırdan sonra artıya geldim. bir, iki, üç, dört birim. Yani artı dört ve eksi dört nedir? Sıfıra dört birim uzaklıktadır diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıda verilen mutlak değer içindeki bilinmeyenlerin alabileceği iki tam sayı değerini bulunuz demiş. Şimdi mutlak değerin dışına on olarak çıkmış. Mutlak değer on olarak çıktıysa A ya eksi ondur arkadaşlar ya da artı ondur değil mi? Başka bir seçeneğim yoktur. D dışarıya bir olarak çıkmış. Ee, burası ya eksi birdir ya da nedir? Artı birdir diyoruz. dört, C dört olarak çıkmış. dört ya eksi dörttür. Çünkü mutlak değer eksi dört de dışarıya artı dört olarak çıkacaktır. Artı dört de dışarıya ne olarak çıkacaktır? Artı dört olarak çıkacaktır diyorum. Buraya da artı dört dedim. sıfır. sıfırın mutlak değeri neydi arkadaşlar? sıfırdı. Yani ikisi de ne olacaktır? Eksi sıfırın eksilisi veya artılısı yoktur. İki değer de sıfır olacaktır. sıfır nötr bir sayıdır. Ne eksidir ne de artıdır. Yukarıda verilen resimde kuşun ve balığın deniz seviyesine olan uzaklıklarını gösteren tam sayılarını bulup mutlak değerini hesaplayınız. Şimdi deniz seviyesinin üstü, üstünde kim var? Kuş. Denizin altında kim var? Balık. Denizin üstü artı denizin altı eksiydi, değil mi? O yüzden ne diyoruz biz? Kuş, kuş diyelim, yani kuşa artı kırk bir diyoruz. Mutlak değer içerisine aldım. Dışarıya ne olarak çıkacak? Artı kırk bir olarak çıkacak. Balığa ne diyoruz? Buna K diyelim. K'ya kuş diyelim. Balığa da B diyelim. Baş harflerini almış olalım.
Denizin altı neydi? Negatifti değil mi? Eksi kırk dokuz diyoruz. Bu da mutlak değer dışarısına ne çıkacak arkadaşlar? Artı kırk dokuz olarak çıkacaktır. Denizin üstü pozitif, denizin altı negatif sayıdır. Bunu unutmayalım. Yani kuş artı kırk bir mutlak değeri zaten artı kırk bir olarak çıkacak. Balık eksi kırk dokuz mutlak değerin içerisine aldığımızda, dışa, içerisine alıp dışarısına tekrar çıkarttığımızda artı kırk dokuz olarak gelecektir. Aşağıda bir hastanenin yerleşim planı verilmiştir. Kart numaralarının mutlak değerlerini bulunuz demiş. Giriş katına uzaklıkları aynı olan bölümleri yazınız demiş. Giriş katına. Giriş kat neresi? Burası. Kart numaralarının mutlak değerlerini bulunuz demiş. Şimdi çocuk hastalıkları nedir? Artı dörttür değil mi? Artı dört vardır. Mutlak değeri nedir? dörttür arkadaşlar. üç vardır. Tek tek yazacağız. Artı üç nedir? üçtür arkadaşlar. Ee, iki vardır. iki nedir? iki. Dışarıya iki olarak çıkacaktır. Sıfırın mutlak değeri neydi? Sıfırın mutlak değeri sıfırdı. sıfır olarak çıkacaktır. Eksi bir dışarıya ne olarak çıkacak arkadaşlar? Artı bir olarak çıkacak. Eksi iki dışarıya ne olarak çıkacak mutlak değerden? Artı iki olarak çıkacak. Eksi üç dışarıya ne olarak çıkacak? Artı üç olarak çıkacak. Şuraya da eksi dördü yazalım. Eksi dört de dışarıya ne olarak çıktı arkadaşlar? Artı dört olarak çıkmış oldu. Giriş katına uzaklıkları aynı olan bölümleri yazınız. Çocuk hastalıklarıyla otopark aynıdır arkadaşlar. Ort- ortopedi hastalıklarıyla araç deposu aynıdır. Cildiye ile röntgen aynıdır. Üroloji ile laboratuvar giriş katına aynı uzaklıktadır. Yani eksi dört artı dört birbirine aynı uzaklıktadır. Yani eksi dörtten sıfıra gelirken dört basamak çıkacağım. Artı dörtten sıfıra inerken dört basamak, yani giriş katına inerken yine dört basamak çıkacağım. O yüzden çocuk hastalıkları eşittir otopark, ortopedi hastalıkları eşittir araç gereç deposu, cildiye eşittir röntgen, üroloji eşittir laboratuvar diyoruz. Cevabımız bu şekilde olacak. Aşağıdaki sayıları sembol kullanarak karşılaştırınız demiş. Şimdi karşılaştıralım. Artı on beş mutlak değer içerisinde olduğu için bu nasıl çıkacak arkadaşlar mutlak değer dışına? Artı on beş olarak çıkacak değil mi? Artı on beş nedir? Artı on beşe şöyle üç nokta koydum. Artı on beş artı on beşe nedir arkadaşlar? Eşittir. Burası artı kırk bir.
üç noktamı koydum. Artı yetmiş sekiz. kırk bir yetmiş sekizden nedir arkadaşlar? Küçüktür. Burası altı olarak çıktı. üç noktamızı koyduk. Burası ne olarak çıktı? Artı on iki. altı on ikiden nedir arkadaşlar? Küçüktür. Mutlak değerde olduğu için burası artı kırk beş olarak çıkacaktır. üç noktamı koydum. Burası zaten kırktır. kırk beş kırktan nedir arkadaşlar? Büyüktür diyoruz. Şuraya da küçüktür işaretimizi koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mutlak değerin amacı nedir? Mutlak değerin amacı eksili sayılardan kurtulmaktır. Artıyı da artı olarak verir. Eksiyi de bana artı olarak verecektir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başarılarla dolu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.